Fahrettin Altun Norveçli gazeteye konuştu. Suriye harekatına Türkiye karar verecektir. İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Suriye'de terör örgütü YPG'ye karşı ne zaman askeri operasyon düzenleneceğine ilişkin ne zaman harekat yapılacağını Türkiye karar verecektir dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Norveç gazetesi Aftenposten'in sorularını yanıtladı. Suriye'de YPG'ye karşı ne zaman askeri operasyon düzenleneceğine ilişkin soru üzerine Altun, PKK-YPG terör örgütünün hem Türk askerlerine hem de Türkiye'nin koruması altında Suriyeli sivillerin yaşadığı bölgelere saldırılar düzenlediğini belirtti. Türkiye açısından öncelikli meselenin vatandaşlarının can ve mal güvenliği olduğunu vurgulayan Altun, bunun bir parçası olarak da bölgesel barış ve istikrarın önemli olduğunun altını çizdi. Altun, ne zaman harekat yapılacağına Türkiye karar verecektir dedi. Türkiye'nin askeri harekatı Rus makamlarının rızası veya desteği olmaksızın başlayabilir mi sorusuna ilişkin ise Altun, Türk-Rus ilişkilerinin çok köklü bir tarihe sahip bulunduğunu, aynı zamanda son derece gerçekçi olduğunu söyledi. Türkiye'nin atacağı hiçbir adım kimsenin iznine veya rızasına tabi değil. Birçok alanda iyi ilişkiler olmasına rağmen iki egemen devlet olarak her konuda tam anlamıyla mutabık halinde olunmamasını normal karşıladığını dile getiren Altun şu değerlendirmelerde bulundu. Suriye dosyasında sahadaki krizin mahiyeti ve muhtemel çıkış yolu hakkında farklı yaklaşımlar olabilir. Ancak biz terörle mücadelenin bölgede barış ve istikrar isteyen tüm devletlerin ortak paydası olduğuna inanıyoruz. Türkiye Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde artık kendi çıkarlarını merkeze alan, gerekli gördüğünde ise kendi göbeğini kesen bir devlet haline gelmiştir. Buna son yıllarda herkes şahit oldu. Elbette ilgili devletler arasında bazı fikir alışverişleri yapılır. Ancak günün sonunda Türkiye'nin atacağı hiçbir adım kimsenin iznine veya rızasına tabi değildir. İsveç ve Finlandiya'nın verdiği sözlerin tutulduğuna ikna olursak üyelikleri onaylanır. Türkiye'nin Haziran ayında Finlandiya ve İsveç'in üyeliklerinin resmen onaylanması için bir tarihin bulunup bulunmadığına yönelik soru üzerine Altun, Madrid zirvesi marjında imzalanan üçlü muhtırası ile Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya davet edilmesine yönelik itirazını geri çektiğini, ancak sürecin tamamlanmadığını belirtti. İsveç ve Finlandiya'nın Madrid'de verdiği sözleri tutması gerektiğinin altını çizen Altun, eğer verilen sözlerin tutulduğuna ikna olursak üyelikleri onaylanır. Şu anda zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmıyor, dolayısıyla bugün itibariyle somut bir tarihten bahsedemeyiz ifadelerini kullandı. Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'ten iki temel beklentisi olduğuna işaret eden Altun şöyle devam etti. Öncelikle savunma sektörüne yönelik yaptırımları NATO'nun temsil ettiği müttefiklik ruhuna aykırı olduğu gerekçesiyle kaldırmalarını istedik. İkinci husus ise Türkiye'yi tehdit eden terör örgütlerine yönelik somut adımlar atmalarıydı. Bu kapsamda hem PKK-YPG hem de 2016 yılında Türkiye'de darbe girişiminde bulunarak 251 insanı katleden FETÖ mensuplarını barındırmamalarını talep ettik. İsveç ve Finlandiya ise bu talepleri karşılayacaklarını beyan etti. Şu anda durumu değerlendiriyoruz. Beklentimiz Türkiye'yi müttefik olarak gördüklerini ve bunun gereğini yapacaklarını kanıtlamaları. Finlandiya ve İsveç'le yapılan anlaşma kapsamında Türkiye'nin İsveç'e iadesini istediği kişilerin bir listesini sunduğunun belirterek listede kaç kişi bulunduğunun sorulması üzerine Altun, konuya nicelik değil nitelik olarak baktıklarını söyledi. Madrid'de imzalanan muhtıraya istinaden Adalet Bakanlığı'nın her iki ülkeye gerekli resmi talepleri gönderdiğine işaret eden Altun, bu taleplerin arasında daha önce reddedilen bazı iade taleplerinin yeniden incelenmesinin de bulunduğunu bildirdi. Altun, geçmişte reddedilen taleplerin de ülkeler arasındaki anlaşmalara aykırı olduğuna dikkati çekerek, beklentimiz İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye'yi müttefik olarak gördüklerini ve bunun gereğini yapacaklarını kanıtlamalarıdır ifadelerine yer verdi. Dikkat! Atina kontrollü çatışma istiyor. Yunanistan'da 2021'de binde 6 olan enflasyon bu yıl 8.9'a çıktı. Avrupa Birliği'nin ekonomik yaptırımları nedeniyle 10 yıldır zam almayan emekliler ayakta. 2021'de %8.3 olan büyüme oranı 2022'de en iyi tahminle %4 olacak. Atina büyüme daha da geri gitmesin diye açık artırma yoluyla banka müzayedeleri yapmaya hazırlanıyor. Seçimler için ay sayılırken devlet elektrik sübvansiyonu sağlıyor ve sadece Eylül faturası 2 milyar euro. Buna rağmen doğalgaz fiyatlarındaki artış devlet sübvansiyonunu da yetersiz kılacak hale geldi. 616 euro megawatt saat toplam fiyatla birlikte Avrupa Birliği içindeki en pahalı elektrik Yunanistan'da. Satılık ve kiralık emlak fiyatlarında yükseliş durmuyor. Spidogates emlak endeksine göre fiyatlardaki artış ortalama %14 seviyelerinde. Atina'da kiralık evlerin metrekare fiyatı 15 euro seviyesine yükseldi. Çılgın silahlanmayla birlikte kamu maliyeti o kadar zora girdi ki Mitsotakis gıdada %24 olan KDV rakamını tüm çağrılara rağmen aşağıya çekemiyor. Mart ile Ağustos ayları arasında 1 kilo unun fiyatı %45, tost ekmeğinin fiyatı %18.9, sütün fiyatı %31, makarnanın fiyatı %23.7 arttı. Ekonominin giderek köşeye sıkıştırdığı Yunanistan Başbakanı 10 Eylül'de Selanik Uluslararası Fuarı'nın açılışında emekliler ve dar gelirliler için bir paket açıklayacak ama 2060'a kadar Avrupa Merkez Bankası'na borç ödemesi gereken bir ülke oldukları için elleri kolları da bağlı. Yunanistan Başbakanı'nı sıkıştıran tek nokta ekonomik değil. Seçim yasasında Syriza'nın yaptığı bir değişiklikle seçimi kazanan partinin aldığı ödül 50 sandalye ortadan kalkacak bu seçimlerde. Şu anın anketleri bile 2023'ten sonra koalisyona işaret ediyor. Muhalefet lideri PASOK'un genel başkanının telefonunun dinlenmesi, organize suç uzmanı gazeteci Georgios Karyavas'ın Atina'da gündüz saatlerinde öldürülüp faillerinin yakalanmamış olması, uluslararası raporlarda Yunanistan'daki basın özgürlüğünün Bulgaristan'ın bile gerisine gitmesi Mitsotakis'i zorluyor.
Yunanistan Başbakanı'nın bu krizlerden tek çıkış yolu Türkiye karşıtlığı olmuştu. Şimdi bu da yetmeyeceği için Atina NATO görevinde olan uçaklarımıza bir haftada ikinci kez radar kilidi attı. Mitsotakis belli ki kontrollü bir çatışma istiyor. İki ülke arasındaki sıcak bir çatışmanın ABD ve Avrupa Birliği müdahalesiyle kısa sürede durdurulacağını, o zaman diliminde hava çatışmasında Türkiye'ye kayıp verdirirse halkın ekonomiden önce güvenlik politikalarına bakacağını, ABD ve Avrupa Birliği'nden hem silah hem de ekonomik yardım alacağına inanıyor. Bugüne kadar çok örneğini görmediğimiz üst üste radar kilidi atmanın başka bir izahı yok. Mitsotakis'in en korktuğu şeyi de yazayım. Olası bir Yunan üstünlüğündeki hava çatışmasından sonra Batı dur dediğinde Türkiye'nin ne yapacağı? Kahraman olmak isterken birden çok ada ve toprak kaybeden bir başbakan olursa bir sonraki gireceği yer başbakanlık ofisi değil hapishane olur. Kosova ile Sırbistan anlaşmaya vardı. Avrupa Birliği Kosova ile Sırbistan arasında Kosovalı Sırplar dahil tüm vatandaşların serbest seyahati konusunda anlaşmaya varıldığını bildirdi. Borrell iki ülkenin anlaştığını duyurdu. Borrell, Avrupa Birliği kolaylaştırıcılığında yürütülen Belgrad-Priştine diyaloğu kapsamında iki ülkenin anlaştığını açıkladı. Sırbistan'ın Kosova kimliği taşıyanlar için giriş çıkış belgelerini kaldıracağını belirten Borrell, Kosova'nın da Sırbistan kimliği taşıyanlar için bu belgeleri istemeyeceğini açıkladı. Kosova-Sırbistan gerginliği. Kosova hükümeti Temmuz sonunda ülkede yaşayan Sırplar dahil herkesin Kosova kimlik kartı ve plakasına sahip olması zorunluluğu getirileceğini açıkladı. Kosova'daki Sırplar buna tepki göstererek ülkenin kuzeyindeki sınır geçişlerini kapattı ve ülkede gerilim arttı. Kosova hükümeti daha sonra Sırbistan ile sınır kapılarına giden yollara konulan tüm barikatların kaldırılması şartıyla krize neden olan uygulamayı 1 Eylül'e erteleme kararı aldı. NATO'nun Kosova gücü bölgede istikrarın bozulması halinde müdahale etmeye hazır olduğunu açıkladı. Sorunun çözümü için taraflar arasında Avrupa Birliği'nin kolaylaştırıcılığındaki Belgrad-Priştine diyaloğu kapsamında görüşmeler yapılıyordu.